Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Bugünkü burada işimiz şu görmüş olduğunuz tamamen oluşmuş gübrenin üzerine file attıydık biliyorsunuz. Sürekli atıyoruz. Şu fileden atıyoruz bakın. Şu fileden atıyoruz. <coughs> O fileden atıp bu şekilde yatak yapıyoruz boydan boya. Pencerelerini komple açtık. Şimdi çalışmamızı izleyeceksiniz. Burası filenin üstünden alınan solucanlı mama. Bunu yataklara yerleştiriyoruz. Solucanlar gezmemek için yapıyoruz. Güzel kardeşlerim, o görmüş olduğunuz bu mamanın üstüne, solucanların üstüne attığımız mamadan file üstüne solucanları çıkardık. Onların içi komple yoğun solucan dolu ve onu bu yatağın devamını devam ettiriyoruz. Sondan bu tarafa doğru geleceğiz. Şuna yaklaştığında bunu alacağız dışarıya artık. Bundan 4-5 sefer daha solucan alacağız. Ondan sonra başka bir yere yerleştireceğiz. Eğer solucanı bitirebilirsek yerleştireceğiz. Solucanı bitiremezsek bundan almaya devam edeceğiz. O şekilde döndürüp gideceğiz güzel kardeşlerim. Şunun içi mesela Şu tamamen yüzünde kurumuş, şunun üstünde hafiften kurumuş ama içi solucan dolu. Bunu da titreşimle makinede eleyeceğiz. Bundan da saf kiloluk solucanlar çıkaracağız. Bunların işte üstünden aldığımız yerde en üstünde solucanlar geziyor ya. Bunu eleyip solucan çıkaracağız. Daha şurada bir 5-6 kilo solucan vardır net olarak da. O solucanları da otomatikman bir yere yerleştireceğiz. O da hazırladığımız bazı solucanlar var. Adet olarak hazırlıyoruz. Bazen müşteri geliyor bu işe başlamak için otomatikman. Bu işe başlamak için gelince biz ne yapıyoruz? İster istemez müşteri diyor şu kadar alacağım diyor. Ve otomatikman onu da müşteriye hazır. Kardeş burada sayılmış vaziyette. İtimadın varsa buyur diyoruz. İnsanlar sizden bize en ufak bir şüphe duymuyor kesinlikle. Emin olun. Tamam abi diyor. Sen yaptığın bir şey varsa doğrudur diyor. Bize insanlar güveniyor. Milyonda bir de çıkıyor mu? Bazen YouTube'da da yorum yazıyor. Geçen gün hiç daha adını sanını duymadım herifin biri. Bana çok solucan severmişsin diyen birini yorumuna denk geldim. Ama ve lakin altına yazdım. İsmini cismini söyle de en azından. Biz de bilelim seni dedim. Lakin ay, ona da cevap gelmedi. Benim günlük çalışmam sürekli böyle devam ediyor. Emin olun. Günlük çalışma devam ediyor. Bir zamanlar solucana ilk başladığımda hatırlıyor musunuz? Asla kürek kullanmıyordum. Bu kürek sıfır kürek bakın. Tabanım şaplı beton. Solucanları şey yaparken tabandan sıyırttıraraktan dolduruyorum.
Ey maşallah. Bu telefon sürekli 8 dakikada kapatıyor. Bir türlü ayarlamadım. Bazen ayarlıyorum, bazen ayarını tutturamıyorum. Yine kapanmış. 10 dakikadır konuşuyorum. Meğersem telefon kapanmış yine. Güzel kardeşlerim. Size bir açıklamada bulunacağım. Bunu birçok insan sürekli yapıyor. Ve ben bir daha söyleyeceğim. Yaparsanız yapın. Hiç umurumda değil. Bakın güzel kardeşlerim, mama fermente ederken illa fermente edecekseniz eğer şayet mamayı sürekli karıştırmayın. Mamayı fermente etmenin özelliği bir sefer karıştırdıktan sonra üzerini kapatacaksınız. 1-2 ay yanacak. 2-3 ay istediğiniz kadar yanacak. Yandıktan sonra solucanlara vereceğinizde alacağınız kadarını karıştırıp ıslatıp soğutup ondan sonra vereceksiniz. İkinci bir husus, solucanların üstüne mamayı atacağınızda bazı kardeşlerimiz, ben nacizane söylüyorum, bu bir ayıplama babında olmasın. Sadece bilgi paylaşmak babında olsun. Solucanlara vereceğiniz mamaları da tutup da kırıcıdan elekten geçirip de eleyip de incecik olsun da daha hızlı yesin diye düşünüp de aklınıza gelip de öyle şeyler yapmayan, boşuna emek harcarsınız. Yapmayın öyle kardeşlerim. O solucanlar çok güzel bir şekilde üyüdüyor bakın. Nasıl üstü?
Mamayı bir atıyorum buraya. 8 ton mama atıyorum. 2 kamyon atıyorum bir seferde. 8 ton atıyorum. Ve otomatikmen yiyip attırıveriyor. Burada 25 tonluk bir tırı boşalttık mesela. Şöyle baktığımda sanki 25 ton yokmuş gibi değil mi? İkinci tıra başladık, haberiniz olsun. Sanki yokmuş gibi. Şurası. Solucanlar kesinlikle, bazen elimi böyle sürüyorum ya, kusura bakmayın kardeş, yüzümde ter olduğu için, rahatsız ettiği için çok elimde hareketler yapıyorum öyle. Ben de dikkatim çekti videoları izlerken. Sürekli ter olduğu için, terlediği için ondan elime sürtüyorum. Bazıları niye sürekli yüzün kaşıyıp duruyorsun demiş de. Şimdi mamayı kırmadan atın. Üstüne kırmadan atın. Islattıktan sonra, nemlendirdikten sonra o zaten o hayvanlar onu yumuşak olduktan sonra onu çok güzel bir şekilde parçalıyor. O da boşuna emek harcamayın kardeş. Mamanızı fermente ederken sürekli karıştırmayın. Boşuna emek. Solucanlara vereceğiniz mamayı elemeyin. Boşuna yemek. Bunlara dikkat edin güzel kardeşlerim. İşi kolay kana zora sokmayın. Önemli olan ne biliyor musunuz? Pazar bulabilmek. İşin gerçeği. Bu dediklerimi hepiniz rahat bir şekilde yaparsınız. Haydi şimdi Allah'a emanet olun. Çalışıyoruz.